Merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Evet, e, Haziran ayını geride bırakıyoruz. Temmuz ayının açılımlarına başladım. Bakalım sizler için enerjiler nasıl sevgili yengeçler? Yükselen ve ay burçlarınızı da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. E, ayrıca kanalıma yeni abone olan arkadaşlarım varsa hepinize hoş geldiniz diyorum. Ve yeni abonelerime ve e, her zaman bana destek olan eski abonelerime de hepinize sevgilerimi yolluyorum. E, bir şey de belirtmek istiyorum. E, bildirim zili e, sanırım bazı arkadaşlarım da aktive değil. E, biraz sıkıntılar yaşadıklarını söylüyorlar. Bildirim zilini e, açmayı unutmayınız. Yani abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki ben video gönderdikçe hemen o bildirim zili de size ulaşsın arkadaşlar. Evet. Şimdi yengeçlerle devam ediyoruz. Temmuz ayı enerjileri bakalım sevgili yengeçlere neler getirecek? Yengeç burcu, doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Olasılıklar nedir yengeçler için? Temmuz ayı enerjileri, Temmuz iki bin yirmi bir olası Temmuz enerjilerine bakıyoruz sevgili yengeçler için. Evet, seçelim bakalım yengeçler. Buradan seçtik kartlarımızı. Buradan da alalım bakalım. Yengeç burcuna niyet ediyorum. Sevgili yengeçler için Temmuz ayı enerjileri nasıl? Olasılıklar nedir? Evet, buradan da seçtik kartlarımızı. Sevgili yengeçler. Bakalım neler söylüyor kartlar. Biraz şöyle iteceğim. Evet, ektiklerinizi biçmek istiyorsunuz arkadaşlar. Evet. Burada harcadığınız çabalarla alakalı. Ben bu duruma, ben bu işe çok çaba harcadım diyorsunuz bakın. Acaba bunun meyvelerini toplayabilecek miyim? Acaba bu durum bana iyi bir şekilde dönecek mi? Tılsım yedilisiyle, yani para kartlarıyla yaptık açılışı. Burada sanki birçok şeye emek verdiniz arkadaşlar. Özellikle para konularıyla alakalı.
Ee, uğraştım, didindim diyebilirsiniz. Kendi işiniz olabilir ya da başka bir yerde çalışıyor olabilirsiniz. Ee, ama şu bir gerçek ki gerçekten e, çabalamışsınız ve artık e, bunun meyvelerini yemek istiyorsunuz ve biraz da endişe enerjisi var. Bu kartta her zaman bir endişe enerjisi vardır arkadaşlar. Ben çabaladım ama, e, ben çabaladım ama e, gerçekten de o istediğim şey olacak mı? Bana bunun geri dönüşümleri iyi olacak mı diyen bir karttır. E, ve bu kart da her zaman şunu söyler. Endişe ve kaygı enerjisinde olma. Evet, e, yaptığın her şey sana çok güzel şekilde geri dönecek der. Belki yatırımlarınızın geri dönüşü güzel olabilir ya da çalıştığınız, çabaladığınız durumlarla güzel şeyler sizleri bekliyor olabilir arkadaşlar. Bu iş, kariyer ya da para anlamında olabilir ya da ikili ilişkilerde de olabilir bakın sevgili yengeçler. Yani bir ilişkiye de çok e, çaba harcamışsınızdır, çok fedakarlık yapmışsınızdır ve artık bu ilişkinin iyiye gitmesi ya da bir level atlama e, durumları olabilir. Bununla alakalı kaygı içinde oluyor olmanız e, durumu söz konusu e, ikili ilişkilerde de ama kaygı duymayın. Burada ekilenin biçileceği bir zaman dilimi arkadaşlar. Yani siz e, canla başla çalıştıysanız, ister para konularıyla alakalı, ister ilişkilerle alakalı, ister kendi işinizle alakalı, neyle alakalı olursa olsun biraz sabret gelecek diyen bir karttır sevgili yengeçler. Biraz sabır çalıştırılacak çünkü e, hayatımızın bir planı var, bir zamanlaması var. O yüzden çabaların boşuna gitmeyecek diyen bir karttır arkadaşlar. Neye çaba harcıyorsanız onun meyvelerini toplayacaksınız, ektiklerinizi biçeceksiniz. Aa, ikinci kartta bakın kupa onlusu kartı çıktı. Güzel, mutlu, sevgi dolu bir aile hayatını temsil ediyor. Bakın çocuklar ve anne ve baba. Yukarıdaki kupalara bakıyor. Bunlar mutluluğu, artık güzel bir döneme girişi temsil ediyor. Yansıyor mu acaba? Biraz şöyle. Evet. Mutlu bir zaman dilimine girişi temsil ediyor arkadaşlar. Ee, şunu söyleyebilirim. Eğer hayatınızda biri yoksa yeni bir ilişki olabilir. Hatta evlilikle sonuçlanabilecek bir ilişki olabilir. Ya da şu anda eğer siz bir aileyseniz çok güzel, çok mutlu zamanlar sizi bekliyor. Çünkü onlu kartlar bir tamamlanmayı temsil eder hayatımızda. Bir döngünün bitişini temsil eder. Kupa onlusu kartı da güzel bir döngüye girişi temsil ediyor arkadaşlar. Tasasız, küçük şeylerden de mutlu olabilecek bir duruma geldiğiniz, böyle fazla sıkıntı, fazla e, sorunlar yaşamadığınız bir döneme gireceğinizi söylüyor. Burada da bakın belki bir ilişkiye demiştim. E, çok fedakarlık ettiniz. Tam da yanında kupa kartı çıktı. Evet, o emeklerin e, bu şekilde güzel bir şekilde hayatına yansıyacak diyor. Evet, kupa kartlarında bir de bebek haberi olabilir. E, belki hamile olan arkadaşlarım vardır ya da şu anda e, çocuk e, bekleyen arkadaşlarım olabilir hayatınızda. Yani bir bebek haberini de getirebilir. Belki Temmuz ayında e, bu haberi öğrenebilirsiniz. Evet, güzel enerjiler sevgili yengeçler. Devam edelim. Evet, bir şeylere karşı direnç gösteriyorsunuz bakın. Yani e, burada bir e, direnç, burada bir savaş enerjisi var bakın. Yani kendinizi koruyorsunuz bu değneklerle. Değnek dokuz, değnek dokuzlusu e, bize kendimizi korumamızı önerir. E, size gelen bir e, durum, bir sıkıntı varsa tartışmalara açık bir gün olabilir bugün. Bu, pardon, e, bu ay. Dikkat edin lütfen. Ve burada pes etme, kendini koru der. Yani burada biraz aslında bir şeylerle alakalı siz bir mücadele etmişsiniz, bir çaba harcamışsınız ama sanki bir şeyler daha bitmemiş, hala üzerinize gelen kişiler olabilir. O yüzden pes etme, her zaman için hakkını ve kendini savun, değerlerini savun diyor bakın. Burada dokuzlu kart olduğu için çok yorgun bir savaşçıyı temsil ediyor. Evet, belki buradaki çabalarınız sizi yordu. Burada bazıları için para konularıyla alakalı, bazıları için e, ne bileyim e, ilişkilerle alakalı. E, belki çok çaba sarf ettiniz, bu da olabilir. Ama burada ayrıca bir tartışma, bir çatışma e, ya da birinizin iş yerinde özellikle olabilir, işinizde e, gözü olması. Bu tarz enerjileri söylüyor bize değnek dokuzlusu arkadaşlar. Ve diyor ki e, değerlerini korumak için, kendini savunmak için hiçbir zaman pes etme. Evet, bunu söylüyor. Yani size karşı çıkanlar olabilir, sizi pes ettirmeye uğraşanlar olabilir. Ee, belki bir tartışmayla, belki farklı bir durumla olabilir. O yüzden bununla alakalı biraz kendinizi korumanız çok değerli olacak. Evet, Kılıç Kraliçesi çıktı. Kılıç Kraliçesi e, mantık kartıdır arkadaşlar ve karar kartıdır. Demek ki Temmuz ayında özellikle ortalarında karar aşamaları var sizler için hayatınızda alacağınız. Yön değişiklikleri olabilir, kimsenin gözünün yaşına bakmayacağınız kararlar olabilir. Çünkü agresif karttır e, kılıç kartları. Yani biraz böyle radikal, rasyonel kararlar alabileceğiniz bir Temmuz ayı geçirebilirsiniz arkadaşlar. E, ve mantığınla hareket et diyen bir karttır aynı zamanda.
Siz de bu kartta dediği gibi alacağınız kararlarla çok fazla böyle duygusal değil de mantıksal kararlar almanız e, Haziran'ın ortasında değerli olacak. Evet. Ve kişilikleri de temsil ettiği için e, burada aniden karşınıza çıkan bir partneri de söyleyebilir bize. Yani hava grubundan İkizler Burcu, Terazi Burcu ya da Kova Burcu olabilir arkadaşlar. Evet, böyle bir e, kişi aniden hayatınıza girebilir. Belki ilişkilerle alakalı, belki de dost kazanacağınız biri de olabilir. Evet, bakın çaba çaba çaba. Bakın burada da bir çaba kartı vardı. Altında da çaba. Yani siz bir şeyler için sevgili yengeçler bayağı bir çabalıyorsunuz sanki. Pardon, bir yudum çayımdan alacağım. Evet. Burada diyor ki o çabaların boşuna değil. Bakın iki tane çaba kartı çıktı ve arka arkaya. Yani üst üste. Demek ki o çabaladığınız şeylerle alakalı çok yakında emeklerinizin karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Evet, mücadele var. Burada ciddi bir mücadele var. Burada da farklı durumlarla alakalı bir mücadele var. O mücadeleler sonuçsuz kalmayacak ve sizin lehinize olacak çaba kartıyla. İlmek ilmek neyi işliyorsanız, neyi yapıyorsanız arkadaşlar hayatınızda her tür şey olabilir bu. Çabalarınız boşuna gitmiyor sevgili yengeçler. Aa, bakın kavuşma kartı çıktı. Çok güzel. Evet, burada ayrılıklar varsa yeniden birleşmeler e, olabilir. Bunu temsil ediyor bakın kavuşmak kartı. Bir ilişkinin yeniden başlaması, ex partnerin dönmesi olabilir. Çok özlediğiniz, belki boşu boşuna ayrıldığınız, belki birbirinizi seviyordunuz ama biraz böyle sıkıntılar oldu, ego savaşları oldu ya da e, ailevi sorunlar oldu, bilemiyorum. E, özlediğiniz kişiyle o kavuşma zamanı sanki ikili ilişkilerde. Evet, kavuşmak kartı yeni bir ilişkinin tekrar canlanması. Belki bir zeytin dalı uzatacak karşınızdaki kişi ya da siz. Evet, kavuşma gözüküyor size, çok güzel. Canlanan, yeniden dirilen bir ilişkiyi temsil ediyor bakın. Evet, devam edelim. Ve tapınak kartı, çok mu dua ediyorsunuz bakın. Bir şeyler için yalvarmak, dua etmek, duaya yönelmek. Belki buradaki isteklerinizin ve çabalarınız için dua ettiniz. Bakın burada da bir çaba var. Ya da kavuşmak için dua ediyorsunuz. Tapınak kartıyla. Ee, manevi olarak belki spiritüel alanla ilgileniyorsunuz. Bu olabilir. Meditasyon, dua, zikir, olumlama, size ne iyi geliyorsa ruhsal bir uyanışı da temsil eder arkadaşlar. Belki bazı arkadaşlarım bu yolda ilerliyordur. Ve duaya yöneldiğiniz, biraz böyle içinize yöneldiğiniz bir e, Temmuz ayı olacak. Sanki burada yaptığınız aksiyonlarla, aldığınız sonuçlarla alakalı. Çünkü hareketli bir zaman dilimi gibi gözüküyor arkadaşlar sizin için.
E, Temmuz ayı. E, Temmuz ayının sonlarına doğru da biraz içinize e, çekilip kendinizi, yaptıklarınızı, aksiyon, e, yaptığınız aksiyonları sorgulamanın zamanı ve dua etme zamanı sanki. Evet, bir fırtına uyarısı var. Temmuz'un sonlarına doğru tabii burada kronolojik olarak gidersek o şekilde çıkıyor. Fırtına kartıyla biraz beklenmedik bir sıkıntı, bir tartışma, uyuz, pardon, uzlaş, uzlaşamama durumları olabilir. Buradaki bakın değnek dokuzlusu kartıyla örtüştü aslında. Bunlara aman vermeyin arkadaşlar. Kendinizi savunun. Yani biraz sizi sıkıntıya sürükleyecek olan tartışma ve burada da söylemiştim yine aynı enerji var yengeçler. Kendinizi koruyun, inançlarınızı koruyun. Burada fırtına kartıyla çıkmış bu destede. Burada da değnek dokuzlusu kartıyla kendinizi gerçekten korumanız gereken ve olumsuz enerjilerden uzak durmanız gereken bir Temmuz ayı bekliyor sizi. Evet, çok güzel şeyler de oluyor. Emeklerinizi alıyorsunuz, kavuşmalar oluyor. Bir yandan da sanki birileri tarafından biraz manipülasyon mu var? Buna dikkat edin e, Temmuz ayında sevgili yengeçler. Olumsuz enerjilerle çok fazla bir arada olmayın. Tartışma, uyuşmazlık durumları olursa e, çok da fazla o sıkıntının içinde durmamak, aklı selim davranmak, biraz daha diplomatik davranmaya çalışmak belki değerli olabilir sizler için. Evet. Beklenmedik bir fırtına. Burada da iki kartta da aynı enerji, benzer enerjiler var. Olabilir. Yani hareketli bir Temmuz ayı bekliyor. O yüzden biraz dinlenmek istiyorsunuz belki Temmuz'un sonlarına doğru. Biraz e, dua etmek istiyorsunuz. Ama burada güzel enerjiler de var. Dediğim gibi en azından ektiklerinizi biçiyorsunuz. Evet, melek kartlarımız ne diyor bakalım yengeçlere. Yengeç burçları için kartlarımızdan bir kart seçelim bakalım. Melek kartlarımızdan Yengeç burcu. Aa, güzellik kartı çıktı bakın. Renkleri de çok hoş. Diyor ki etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle diyor. Evet. Ee, burada tartışmalara aman vermeden hayatınızı onlara aldırmadan güzelleştirin arkadaşlar. İyi ve yüksek enerjilerde olun. Buradaki dualar da bakın işe yarıyor demek ki. Etrafınız güzelliklerle dolacak arkadaşlar. Ve eril dişillerden de bir mesaj vereceğim. Eril ne der, dişil ne der, buna bakacağız.
Evet, Eril diyor ki, bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Evet, sizi çok seven biri var burada sanki. Evet, bir dilek hakkım olsaydı senden yana kullanırım her zaman diyor. Evet, dişiller ne diyor? Her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi diyor. Evet, ilişkilerle alakalı ki öyle de oldu, bakın kavuşma kartı çıktı. Umarım ayrı olanlar kavuşur arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, umarım mesajlar yerine gitmiştir. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.